Herkese merhaba. Sosyal medya ve gündemde öne çıkan haberlerin yayınlandığı Musa Önlem kanalına hoş geldiniz. Görüntü Türkiye'den. Mini etekle ders anlatan öğretmen sosyal medyayı ikiye böldü. Özel bir eğitim kurumunda görev yapan ve ekonomi öğretmeni olduğu öğrenilen genç kadının ders anlatırken giyim tarzı sosyal medyada tartışma konusu oldu. Mini etekle ders anlatan öğretmene tepki gösteren de var, savunan da. Mini etekle ders verip kendini kayda aldıran kadın öğretmen sosyal medyaya damga vurdu. Ekonomiye yönelik söyledikleri değil, tarzı daha çok ön plana çıkan öğretmen kısa sürede en çok konuşulanlar arasına girdi. Video sosyal medyada hızla yayılırken birçok kullanıcı öğretmeni giyim tarzından dolayı sert eleştirdi. Bazı kullanıcılar ise öğretmene destek verdi. Öte yandan öğretmenin sosyal medya fenomeni olduğu ve takipçi sayısını arttırmak için böyle bir şey yaptığı öne sürüldü. Takipçi sayısının videodan sonra artması ise öğretmen hakkındaki iddiaları doğrular nitelikte. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.